Ve hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bakalım kim oynuyoruz. Bence bugün bir abi rahat el ya. El derim. Eliyle başlayalım.
Tamam.
Tamam. Haydi bakalım. Avlanan vur. Haydi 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 haydi. Fıtı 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 fıtı. Ananın canlara basmayı unuttum. Sikeceğiz sikeceğiz.
Orada olduğunu biliyorum.
Ben de biliyorum amına koyayım. Nerede lan bu ipne? Allah Allah. Şunu bir ağzına alır mısın? Lock. Aptal orospu çocuğu. Ya ben duymadım amına koyayım ya. En iyi taktik. Tüh bak. <laughs> Bir. Nasıl vuramadım? Ah. Amına koyayım sen öl. Sen de öl.
Ay sikeyim.
Orospu çocuğu balta getirmiş. Kıyamette baltayı nereden buldun amına koyayım? Oha ya. Al lan. Gel. Amma. Topukları her zaman. Tak tak.
Bakalım bakalım. Ya şey gelmesin yeter. Kasa açma. Gerisi kolay. Kafam döndü amına koyayım. Değiş. Güzel güzel mermi ver mermi ver. Palayı dur ya bunu tarifini alayım. Sonra bir pala alalım. Kapasite abi. Yetmiyor. Yarak gibi kalıyoruz ortada. Dur bakayım. Yok ya bunu derim. Götüm yemedi. Al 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 al. Lan ben bunları basmamışım. Korktum amına koyayım.
Beni takip et.
Follow me. Of. Baba amına koyayım çocuk kask giymiş.
Sol tarafta! Pompalı!
Geber lan. Nerede lan bu yavşak? Amına koyayım hepsi kask giymiş. Topuklarına. Sen bir siktir git. Lan amına koyayım adam önünde. Sakin boyuyor ya. Allah amına koydum.
Aşağı yanındaki bir boka yaramıyor. Anca seyret. Ha ben direkt kafa atacağım ya. Canım sıkılıyor. Telefon çalıyor. Ananı korktum lan.
Göreceksin eşcinselini.
Topuklara. Amına. Görmedi.
İşte orada.
Amına koyayım. Siktir. Al lan al amına. Ya hak ne oldu lan? Job var. Ya ananın ama amına koyayım oraya.
Ufaktan koşmaya başla. İşte oradasın.
Ya in oradan ya. Ağzına alırsan şopu. Kırıldı lan. Ya hak. Şu andaki iyiyiz ya, sıkıntı yok. Bir boru bombası lazım artık.
İşte onlar. Minibüsün yanında.
Seni şöyle alayım. Seni şöyle alayım. Ya amına koyayım tek atmıyor bu siktiğim şeyi. Helal lan. Dur. Aa. Oha amına koyayım. Balta almış. Ya siktir git amına koyayım. Helal lan. Asyalı. <laughs> Orospu çocuğu baltayla dalıyor.
Unutmuşum.
Sağ ol.
Manyak. Topla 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 topla.
Temiz temiz. Bize de kas lazım. İbne polis kaskıyla da alıyor. Belki başka bir zaman. Aslında tuzak mayın yok. Tuzak mayın beni <laughs> sikiyor. Bomba alalım. Bomba işe yarar. O neymiş? Dur bakalım. Ya susturucu bir sike yaramıyor ya. Bu modda. Oğlum onu bunu siktir et. Benim şeyim yok. Uzun namlum yok. Bok yedim. Vallahi bok yedim. Ya bok yedim ya. Ara sıra kontrol. Lan bir can ver lan şuradan. Boş yere basacağız.
Tamam.
Yavşaklar var nasıl koşuyor. Amına koyayım izci. Şöyle. Amına koyayım böyle öldürme ya. Ya aptal ya. Balta boşa gitti. Şöyle hiç uğraşmadan senin anını sikeceğim bekle. Orospu çocuğu. Amına koyayım arkadan da al lan. Ya ananı sikeyim ya.
Of! Bas can artık. Molotof lazım. Amına koyayım Allah ha yakın dövüş şeyli. Kaç. Sikecek. Ya abi yapma amına koyayım, takadan geliyor. Bitir, bitir. İşte bu. Göte balı aldık. <laughs> Bal çok fazlaydı. Bal çok fazlaydı. Dediğim gibi uzun namlu olmazsa bir bok yapamam. Molotof'u Allah'tan biriktirmişim.
Ah, Jackson'ı özledim.
Ben de. Eli iyiydi ya. Tek bir sıkıntısı vardı. Kaşardı. Ver sonunda ikinci silah ver. Molotof ver. Değişsen ne verir? Ananı sikeyim. Bunu başta verecekti. <laughs> Altı patlar şimdi bak. Tek atacak. İyi izleyin. Oyna. Aşağı mı yukarı mı? Siktir gittir ama hayatta oynamam. Ama sanki ananı sikeyim ben cam basmadım. İyi lan canın bir kısmını vermiş.
Ah, ay sikiyim.
Şunu bir serbest bırakayım da benim namını görsünler.
Siktir git, benim sesim çıkmıyor. Ananı sikeyim, beni görmüşler lan. Ya ananı bacını sikeyim ya. Ananı bacını sikeyim. Orospu çocuğu son canda vurdu. Ya dörtte de eğlenmezsin amına koyayım ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar ya. Başka bir videoya. Hadi kendinize iyi bakın.